Ben bunu okuduğumda ikinci sınıfa giderdim.
Ya o zamandan beri hatırlıyorsunuz.
O zamandan beri yaş 90, iş noksan. Dumlupınar şehitlerine. Selam ebediyetin öz bağrında yatanlar. Selam son tarihimi son kanla yaratanlar. Alnımızda milletin inceleşen terleri. Selam eşsiz bir cengin alışan erleri. Siz açınız yolumuzu ilk elif Akdeniz'in. Üstünde şimdi biz son hedef olan izin. Rengini sizden alan albayrak başımızda. Sizin gibi öleceğiz yarı savaşımızda. İnönü emrindeyiz bütün yurt bölüm bölüm. Bizim de istediğimiz ya istiklal ya ölüm. Selam ebediyetin öz bağrında yatanlar. Selam son tarihimi son kanla yaratanlar.